Biz de işte bir elli yüz tane de kaynakçı getireceğiz dedi. Dedim nasıl getireceksiniz?
Oho.
E, yani getir, işte getireceğiz dedi. Dedim nasıl getireceksiniz? Şimdi bana bozuk atacak neredeyse. Danışmanı bunu söylememiş ona. Beyaz yaka ve mavi yaka ayrımını anlattık. Yapılan sözleşmede yetmez, asgari ücretin ödenmesi gerektiği Hollanda. Ya, ya biz Hollanda'ya şirket kurduk, e bununla oturum alamaz mıyız? Ya alamazsın.
Adem Bey merhaba.
Merhabalar.
Bugün size Hollanda'daki şirket tiplerini sormak istiyorum. Hollanda'da yeni hayatına başlayacak olan bir girişimci hangi şirket tipleriyle muhatap olacak ve bu tipler nelermiş bir öğrenmek istiyorum sizden.
Şimdi Hollanda'da yeni iş hayatına başlayacak olan bir girişimci, Hollanda'da iş hayatına atılmak isteyen Türkiye'den bir girişimci. Tabii burada aslında bizde Hollanda'dan izleyenler de var. Böyle sormanız çok iyi oldu şu açıdan. Hollanda'da bir B F kurmak istediğinizde Hollanda'da yaşıyorsanız aslında işler biraz daha kolaylaşıyor. Neden kolaylaşıyor? Çünkü oturum izniniz var. Bankalar size daha fazla güveniyor. Ama ne zaman ki Türkiye'den Hollanda'da bir şirket kurmak istediğinizde biraz da orada dikkatli olmak gerekiyor demiştik. Şuraya geleceğim. Şimdi Hollanda'da tabii ki Türkiye'deki bir limite şirket, şahıs şirketi, anonim şirket, vakıf şirketleri ve benzer böyle birkaç farklı versiyonlarda olsa şirket yapıları var. Tabii bizim Türkiye'den gelen ya da yurt dışından gelen işverenlere tavsiye ettiğimiz şirket yapısı B F yani limited şirket.
B F derken tabii Hollandaca'da V F olarak okunuyor.
Evet. Ya F F yani B V, B V diyelim.
B V olarak.
B V, B V dediğimiz şirket yapısı limited şirket. Yani limited şirket kurmayı tabii ki tavsiye ediyoruz. Neden? Tabii ki limited şirket hem güvenilir hem de sorumluluk kuran açısından biliyorsunuz risk oranı daha az olduğu için limited'i tavsiye ediyoruz.
Peki bir de Z Z P ya da şahıs şirketi olarak adlandırılan var.
Ya. Ya.
Bu hangi koşullarda ve hangi risklerle kurulur?
Evet. Z Z P yani Eenmanszaak olarak da geçer. Şahıs şirketidir aslında ikisi de sonuç itibariyle. Bunu şeyde çok duymuş olabilir izleyenler. Yani Ankara Anlaşması'nda şahıs şirketi kurarak başvurduk, oturum başvuruları falan orada çok ismi geçer. Ya da Hollanda'ya gelen kişilerin sonradan açtığı şirket yapısı. Aslında şahıs şirketi Hollanda'daysanız, oturum izniniz varsa basit, daha basit dediğimiz, daha riski az olan işler yapacaksanız Z Z P'yi tavsiye ediyoruz. Ancak Türkiye'deyseniz Z Z P kurmanız pek de kolay değil.
Peki bunun nedenlerine tabii hiç gelmeyeceğim. Video belli süre sınırı içerisinde olacağı için.
Evet.
Bu konuda zaten size başvururlar mail adresiniz üzerinden. Ama Z Z P anladığım kadarıyla daha böyle freelance işler, serbest işler, danışmanlık, sanat, zanaat işleri gibi diyebiliriz.
Doğru. Daha basit. Basit işler için Z Z P diyelim daha çok. Yani daha kolay, daha basit. Ama riskli işler için tabii ki limited şirket B F. Zaten Türkiye'den gelecek işverenlerimiz için kesinlikle B F.
Peki B F ve Z Z P'yi karşılaştırdığımız zaman hangisinin hangi girişim türüne uygun olduğunu şu an ezbere söylemek çok kolay değil. Bu konuda siz nasıl danışmanlık veriyorsunuz? Hangi şirket kurması gerektiğine nasıl yönlendirmeler yapıyorsunuz?
Şöyle yani az önce de bahsettiğim gibi Eğer yurt dışından Hollanda'ya bir girişimci gelecekse, şirketini buraya taşımak ya da burada yeni bir şirket açmak istiyorsa ister istemez B F dediğimiz limited şirket yapısında hareket etmek zorunda. Neden? Çünkü kişisel, yani şahıs şirketi açmaya kalktığınızda Z Z P, Hollanda'da bir B S N, yani burada bir geçerli kimlik numaranız yok. Bunu edinmeniz gerekiyor. Bunun için R N I almanız lazım. R N I ne demek? R N I işte Türkiye'deki adresinizi vererek dört aydan daha az Hollanda kalacağınızı ifade ederek gibi böyle ben size bir sürü şey sayabilirim ama oralara girmeyeceğim. Kafa, kafa karışmasın yani.
Şimdiden kafam karıştı.
O yüzden şahıs şirketi açmak hem bir de tabii biliyorsunuz şahıs şirketi limite şirkete göre daha az güvenilir olarak da görülür. Artı en önemlisi riski. Tabii ki şahıs şirketinin riski o şahıs alıyor. O yüzden biz Türkiye'den gelecek işverenlerimize minimumda limite şirket B F ya da N F dediğimiz anonim şirket e, tavsiyelerinde bulunuyoruz.
Peki tabii ki Türkiye'de ve birçok ülkede olduğu gibi şirket tipini zaman içerisinde değiştirebilmek de mümkün.
Mümkün. Mümkün.
Yani belki şahıs şirketi olarak başlayıp zamanla gelir, ciro, vergi, çalışan sayısı itibariyle B F'ye geçmek.
Olabilir, olabilir. Yani tabii ki bu mümkün. Ama orada şöyle bir şey var. Eğer Hollanda'ya gelmişse bir işveren, Hollanda'daysa, oturum izni varsa bu dediğiniz gibi başlayabilir. Yani bir işveren, şimdi şöyle anlatayım. Tabii evlenerek de birisi Hollanda'ya gelebilir. Aile birleşimiyle Hollanda'ya gelmişsindir. Şahıs şirketi açarsın. Şahıs şirketindeki avantaj neydi? Muhasebe giderleri daha az. E, sabit bir maaş şartı yok. Mesela limite şirkette önemli şartlardan biri D H A dediğimiz, yani direktörün zorunlu bir maaş alması gerekiyor. Yıllık iki bin yirmi beş rakamları elli altı bin euro mesela.
Direktör dediğimiz mesul müdür.
Tabii. Tabii şirketin mesul müdürü ortağı, yani ortaklardan biri ya da ya da bir mesul müdür olması gerekiyor neticede. Haliyle böyle bir maaş şartı söz konusu. Tabii ki muhasebe giderleri bir miktar daha fazla limite şirketin. Ancak dediğim gibi yani Hollanda'da yaşıyorsanız şahıs şirketi okey ama Hollanda'ya gelecek şirket kuracaksanız Türkiye'den ben kesinlikle şahıs şirketi açılmasından yana değilim. Niye risk alsın gelen kişi? Çünkü bu da yeni bir pazara geliyor. Yani e, şahıs şirketi kuracak. Bir de muhatap olurken yatırımcı ya da konuda diğer şirketlerle muhatap olurken şahıs şirketi biraz daha tabii küçük de görülür. E, Ama limite şirket daha e, şeydir, avantajlıdır o konularda.
Yani şirket tipinin belirlenmesi, çalışan listesinin belirlenmesi, çalışanların yönetici, işçi, vasıflı, vasıfsız olarak listelenmesi ya da ayrıştırılması konuları belki girişimciliğin ilk anlarında yapılan önemsiz gibi görülen şeyler ama benim gördüğüm kadarıyla zaman içerisinde çok da büyük sıkıntılara da sebebiyet verebiliyor yanlış bir karar.
Ya şöyle bak, şimdi, şimdi aklıma geldi e, sen söyleyince böyle. Şimdi çok gemiciden bahsediyorum. Demek ne kadar çok gemici <laughs> o sektörde müşterimiz var. İsim vermeyeceğim ama yani inşallah da anlamazlar, ayıp olmasın. Anlamayacakları şekilde anlatmaya çalışacağım. Neyse, Türkiye'den önemli bir gemi şirketlerinden biri Hollanda'ya gelmiş. Geldi, daha doğrusu <laughs> geldi ve bizle görüşüyor.
Geldiler, hatta buradan bir satın alma yapmışlar ciddi oranda. Haliyle burada bir satın alma yapmışlar ama gemi tamiriyle ilgili de planları var. Bizle görüşüyorlar, expat personellerini getirmek istiyorlar. Dedik getiririz, hiç sorun değil. Biz de işte bir elli yüz tane de kaynakçı getireceğiz dedi. Dedim nasıl getireceksiniz?
Oho.
E, yani getir, işte getireceğiz dedi. Dedim nasıl getireceksiniz? E, getiremeyiz mi? Dedim getiremezsiniz. Nasıl getiremeyiz? Şimdi bana bozuk atacak neredeyse. Danışmanı bunu söylememiş ona. Getiremeyeceğini, getirebileceğini zannediyor. O kadar yani milyonlarca euroluk buraya yatırım yapmış bir şirketti bu. Dostlarımız yani hala da görüşüyoruz ama sonra tabii biz onlara yok bak getiremezsin, beyaz yaka ve mavi yaka ayrımını anlattık. Mavi yakayı işte Hollanda dışındaki Avrupa Birliği'ndeki diğer ülke, üçüncü ülke vatandaşlarının ancak Litvanya, Polonya, Hırvatistan ve benzer ülkelerden ancak kiralama modeliyle getirilebileceği. Önce Türkiye'nin oraya gelmesi gerektiği, oradan A bir belgesiyle Hollanda'ya sözleşme yapılması gerektiği, yapılan sözleşme de yetmez, asgari ücretin ödenmesi gerektiği Hollanda, sendika rakamlarına göre ödenmesi gibi böyle bir sürü detay var tabii ki. Tabii bunu söyleyince onlar bayağı da bir üzüldü. Sonra bir şekilde onu tabii çöz, çözdüler ilk etapta mevcut Hollanda'daki personellerle. Sonrasında beraber Mavi Yaka'ya çalışmaya başladık zaten. Onlara Mavi Yaka personeller vereceğiz. Yani şuraya şunu anlatmaya çalışıyorum ben. Bir şirket, bir işveren Hollanda'ya gelmek istediğinde tabii ki yani ben de bugün Kanada'ya gitmek istesem tabii şirketimi nasıl taşıyacağım? Orada nasıl personel bulacağım? O pazarda nasıl yer edineceğim? Bunları hep böyle videolarımızda anlatıyoruz biz ama hakikaten çok önemli. Bunun altını çizerek devam ediyorum. Çok detay var belki burada ama beyaz yaka, mavi yaka, şirket yapıları dediğim gibi yani orada işte ve en son şeye geliyor hikaye. Ya biz Hollanda'ya şirket kurduk. E bununla oturum alamaz mıyız? Ya alamazsın. Alamazsın. Neden? Ya neden alamayız? Biz işte iki milyon euro yatırım yapacağız ya da yaptık. Koskoca bina aldık. E alamazsın. Ya haliyle e, biz orada şirket yapısını kurarken başa döneceğim şimdi ben. Şirket yapısı limited şirket olması çok önemli. Anonim şirket Hollanda çok gerekmiyor. Çok büyük yapılarda e, ihtiyaç duyulabiliyor. Müdür atanması gerekiyor. Müdürün bir maaşı olması gerekiyor. O maaş çok önemli. D H A dediğimiz maaş. Hissedarlardan biri yüzde beş ve üstündeyse zaten D H A oluyor. Bunlar tabii detaylar mesela. Onlara girmeyeceğim. Haliyle bu detayları kaçırmamaları gerekiyor. Ve sonrasında bu şirketin burada yaşayabilmesi için vergiyle ilişkilerin düzenli olması, vergilerin doğru şekilde ödenmesi, üç ayda bir tabii ki biliyorsun kvartal dediğimiz süreçlerde gelir gider tablolarına göre ve K D V'lerin ödenmesi, bu çok önemli. Ve devamında da zaten bu şirketin Hollanda'da yaşaması, Hollanda'da büyümesi dediği zaman e, o şirkete biz o konuda da destek oluyoruz.
Vallahi o kadar karışık konular ki şu an çok iyi anladım. İnsanlar niye geliyorlar, size danışıyorlar ve teslim oluyorlar. Ağzınıza sağlık. Ben daha da fazla bilgi kaldıracak halde değilim. En iyisi size ulaşmak.
Ee, ya tabii detaya, detaya ister, şimdi ister istemez giriyoruz. Girmeden de olmuyor. Çünkü hakikaten bazen ya bu bilgileri, birçok bilgi zaten internette var aslında, bulursunuz.
E, ama iş öyle değil. E, iş, şirket kurmaya geldiğinde önünüze aslında bir sürü halletmeniz gereken iş de çıkıyor. E, biz burada zaten işverenlerin yanındayız.
Peki, teşekkür ediyoruz. Hollanda'daki şirket tiplerini konuştuk bugün. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.